Misiniz?
Evet, emekliyim ben.
Nasılsınız peki? Nasıl durumlar ekonomik olarak sizde?
Şimdi biraz önce ben konuşan arkadaşı dinledim. Tamamıyla karamsar bir, kapkaranlık bir yorumdan bulundu. Yani şöyle çizgi çizdi, aslında ülkemiz o durumda değil. Bak. Şimdi yıllardır, 21 senedir bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan diye bir lider bu ülkeyi yönetiyor, değil mi? Diktatör değil. Kendi kendini ilan etmiyor Cumhurbaşkanı, kendi kendini seçtirmiyor, değil mi? Halkın %52'siyle gelen bir Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı makamına layık görünen bir şahsiyet, doğru mu? Yani %52 ile seçilen bir şahsiyete bir kere saygı duyacağız. Biraz önce söylediği cümle neydi? Partili Cumhurbaşkanı olmaz. Türkiye'de anayasa değişti. Referanduma gidildi. Sonra da anayasa değiştirilerek partili Cumhurbaşkanı sistemi bu ülkeye getirildi ve bu arada şundaki durum, Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin genel başkanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı makamını temsil eden bir şahsiyet. Tıpkı 1924'lere gittiğin zaman bu ülkede sadece Cumhuriyet Partisi vardı, değil mi? Herkes Cumhuriyet Halk Partiliydi. Mustafa Kemal Atatürk hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı hem Cumhurbaşkanıydı. Bir sakınca var mı? Yok, değil mi? Bir sorun yok. Olabilir.
O zamanki durumlar daha farklıydı ama.
Tamam, okey. Yani o durumda bir sorun yoksa burada da bir sorun olmaması lazım.
Yine milletin iradesiyle gidilen.
Eğer Türk halkı, bu millet referandumda onay verirse sorun bitmiştir. Bizim itiraz etme hakkımız yok. Ha, memnun değilsek 14-28 Mayıs'ta, doğru mu? Seçime gittiler. Bir referandum seçimiydi. Ne dediler? Parlamenter sisteme geri dönelim. Bu o şey nedir? O ne diyor? Bir cümle kullandılar da bu ucube sistemden kurtulmamız, çıkmamız için halk ne yaptı? Halk dedi hayır. Biz onay verdik. Biz bu sistemde memnunuz. Biz buna devam etmek istiyoruz. Bu bizim yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Siz değil dediniz. Ve onay verdi mi? Bitti. Bunun itirazı daha yok. Hala insanlar bunu gündemde taşıyor. Gelelim buraya. Bakın ekonomi diyorlar da bakın. Yıllardır Recep Tayyip Erdoğan'a bir yüzük üzerinde bir yüzük için saldırıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan bilmem gemicikleri var, şunu var, bunu var diyorlar da kimse de ispatlayamıyor, belgeleyemiyor. Peki şunu soruyorum. Dün benim bir tane köfte dükkanı olan bir şahıs bugün serveti senin benim sayamayacak kadar bir servete sahip olmuş. Mal beyanında bulunurken 3 tane villanın değeri 50 milyon dolar. Bugün Türk parasıyla 1,5 milyar TL. 20 sene önce köfteciyken sen bu serveti neyine edindin? Nasıl edindin arkadaşım? Bir de mal beyanında bulunurken sen bunu beyan etmiyorsun, bunu saklıyorsun. Millette saklıyorsun.
Bir tık denetimsizlikle alakalı bir şey değil midir sizce?
Hayır, hayır, denetim tabii doğru, denetimsizlik ama sen madem ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın, halkın önündesin, şeffaflıkta var, sen diyorsun ki ben israfın önüne geçtim, cemaatlerin bilmem derneklerin parasını kestim, israfın önünü kestim.
Sormazlar mı? Sen bu 50 milyon dolar villaları nasıl yaptın, nasıl aldın, neden beyan etmedin? Senin o zaman şeffaflığın nerede arkadaşım? Sen o zaman israf nerede? Belki sana sorarım, ben de derim Sayın Başkan, sen bu üç tane villayı neden sakladın? Bodrum'da bir tane villa var. 5-6 sene önce, 7 sene önce almış, 600 milyar para, 600 milyon TL almış. Şu anda beyanı 600 milyon TL. Bu anda şu anda araştırmışlar 3 milyon dolar piyasa değeri, yani 90 küsur 100 trilyon civarı Türk parasıyla 600 milyar olarak beyan etmiş. Ya arkadaş sen niye saklıyorsun bunları? Hani dürüstsün, hani şeffafsın? Peki israf...
Şu an mal varlıklarını açıkladı aslında en son bahset.
Ama tamam bakayım. Neden 3 tane villayı saklıyorsun? 1,5 milyar TL. 30-20 sene önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir köfte yemiş hatırlamıyor da adama televizyonda soruyorlar her şeyi. 5 sene önce yaptığın hizmetleri, verdiğin vaatleri soruyor. Adam diyor ki ben hatırlamıyorum. 100 bin konut vaadinde bulundun, hatırlamıyorum. 3 bin kadına iş istihdamı sağlayacaktın, hatırlamıyorum. Park et, devam et. Metro transfer merkezlerine aracın park et, toplu ulaşım parası ücretsiz yer alacak dedin sen diyor, hatırlamıyorum. 100 tane her bölge kreş yapacaktın, hatırlamıyorum. Ya arkadaşım siz sosyal medyada takip etmiyor musunuz?
Böyle bir şey mi var değerlendirme? Takip ediyoruz. Tabii ki de takip ediyoruz.
Hatırlamıyorum adam. Kim söyledi biliyor musun?
Hayır.
Cüneyt Özdemir diye birisi, o da Cumhuriyet Halk Partisi, o soruyor. Kendisini hatırlamıyorum. Sonra dönüyor İsmail Küçükkaya soruyor. Yine hatırlamıyorum diyor. Ne Mehmet Akif Ersoy soruyor kendisi. Yine ben diyor hatırlamıyorum efendim diyor. Siz bunları nerede çıkarttınız? Ya arkadaş adam diyor ki bak Sayın Başkan, 2019'da sen vaat ettin. Nasıl yani? 2019'da her şey güzel olacak dedi. Ya sen böyle bir şahıs çıkmış İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na şeffaflıktan bahsediyorsun. Sen israf dedin, madem ki sen cemaatlerde para kestin. İsraf yaptın. Çık söyledi ki ben şu dernekte şu kadar para israf para kestim. Şu dernek şuna gidiyor. Şu cemaate şu kadar para gidiyordu. Ben şu kadar para İstanbul halkını onlardan kestim, israf yaptım. Şu para şuradadır, ben buraya yatırım yaptım. Senin yaptığın 5 senede 18 kilometre metro, 16 tane kent lokantası, 100 tane kreş, yarısını boya badana yaptın, tamir yaptın, onarım yaptın, faaliyeti açtın. 2 tane mega otoparka otogar yapacağım dedin. Bir boya badana geçiştirdin. 2 tane mega park yapacağım dedin, yapmadın. Yani verdin 100 bin konut dönüştüreceğim dedin, bir şey yapmadın. Bu lokantalar da nedir biliyor musun? AK Parti belediyeci dönemde aşevi olarak günde 5000 kişiye parasız yemek dağıtılan bir aşevini kent lokantasına çevirdi. AK Parti parasız dağıtıyordu. Bu adam paralıya çevirdi. Şimdi onun üzerine şovmenlik yapıyor. Bunu da bir sen ya 90 milyar dolar senelik bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bütçesine sahip olduğu bir belediye, 100 kreş, 16 tane lokanta. Sen buna hizmet mi diyorsunuz? Elinizi vicdanınıza koyun. Ulaşımı ne hale getirdi? Çekilmez hale getirdi. Gidin toplu ulaşıma binin. Binemiyorsunuz ya. İnsanlar artık nefes nefese binemiyorsun toplu ulaşıma.
Evet, doğru diyorsunuz.
Rezillik var. Bunu bak.
Tamam.
Gelelim ekonomiye bakın. Recep tamam okey.
Enflasyon son soru artık.
Recep Tayyip okey.
Enflasyon sizce 2026'da iner mi inmez mi?
21 senedir, 21 senedir Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeyi yönetiyor mu?
O ilk 10 senesi harika geçti mi? Mükemmel yönetti. Bu ülke ilk 10 senesi mükemmel yönetti.
Mükemmel yönettiğini söylüyorum.
Herkesin kazandığı, herkesin memnun olduğu bir dönemdi. Bakın ben 20 sene bu ülkede emlakçılık yaptım.
Ya Hikmet dayı her röportajı aynısın, yanlış anlama, her röportajı aynısın.
Bir de her söze girme. Ama her söze girme, her söze girme.
Yeter ya.
Ama müdahale etme bak, provoke ediyorsun.
Ama yeter yani, bak ekran başındakiler de bu videoyu izleyenler de bıkmıştır senden.
Bak dinle de tamam. Söz verdiği zaman gel konuş. Söz verdiği zaman gel konuş.
Yeter artık ya.
Söz verdiği zaman gel konuş, tamam.
Ben buradayım, seninle konuşurum.
Tamam, bekle bekle. Bakın 21 senedir bu halk eğer ki muhalefete güvenmiyor, sandıkta gidip %52 oyna Erdoğan'a oy veriyorsa demek ki yine yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar. Halk buna güveniyor. Eğer muhalefete güvense, işte ben de diyorum ki madem ki sokakta açız, öldük, bittik, vatan elde gitti diyenlere 19-28 Mayıs'ta neden tencere tava dediler, patates soğan deyip de neden değiştiremediniz?
Ekonomi konuşamadık abi, tamam artık onu bir durduralım artık.
Demek ki halk hayatında memnun. Bu sizin yaptığınız algılarla iş yürü, bu ülkeyi algı.
Algı mı yapıyoruz biz? Biz insanlara soruyoruz.
Herkes diyorum genel genel.
Memnun olan da var, memnun olmayan da var.
Ben de diyorum ki bak.
Siz memnunsunuz.
Tamam, neden o zaman Erdoğan neden %52 öne seçiliyor merak ediyorum.
Sizin
Ülke bitmiş, batmış, elden gitmiş, ekonomi çökmüş.
çünkü insanlar şükür ediyor. İnsanlar sabır ediyor.
Şükür edecek tabii.
Diyor ki en altı seviyeyi görüyor.
Varlık bir şükür değil mi?
Evet, çünkü tabii ki de şükür edeceğiz.
Varlık bir şükür değil mi? Allah'ın verdiği rızkı şükür değil mi?
Elbette şükür edeceğiz abicim.
Akşam sofrada oturup yediğin her lokma şükür etmek değil midir?
Ben bunu söylemiyorum. Tabii ki de şükür
Sen sonra
Tamam mı?
edeceğim. Tabii ki de şükür edeceğim.
Kazanırsın, çalışırsın, kazanırsın. Rızkı veren Allah'tır, sen mücadele edeceksin. Tamam mı?
Mücadele edeceksin de abi, bu 10 bin lira emekli maaşından bahsediyoruz.
Hanımefendi bir şey söyleyeyim.
Emekli maaşı sizce bu kiralarda nasıl yetebilir?
Bir dakika. Bir şey.
Biz bunu soruyoruz.
Bak kiralara gelirsen ben sana bir kısa bir örnek vereceğim. Bugün bir markete gittim. 3 harfli marketler var ya. Alışveriş yaptım. Bir tane kasadaki bir tane genç kızımız. Pirinç indirime girmiş, tamam mı? 54 lira yazmışlar, indirim 29 lira. Ben kıza dedim, kızım bu pirinç nasıl oldu bu fiyata geldi? Abi dedi, sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Bunlar dedi, bak isim vermeyeceğim, market 3 harfli market. Dedik bak şu anda 30 liraya satılan bu pirinç var ya, indirim var da yine yarı yarıya kazanıyor. Hesap et, 15 lira alıyorlar, 54 lira satıyorlar. 30 lira indirim, 24 lira indirim yapmışlar, halen para kazanıyorlar. Bu ülkeyi soğan soyup soğana çeviren, bütün milletin cebindeki parayı çalan bu üç tane markettir. 3 harfli marketlerdir.
Marketler mi?
Devlet bir an önce bunlara müdahale etmesi lazım. Demek ki halk memnun ki Recep Tayyip Erdoğan'ı seçiyor. Muhalefete güvenmiyor hanımefendi. Güvense zaten seçecekler. Bakın tek kelime, son kelime. 1970'lerde 60'larda bu ülkede çok İsmet İnönü döneminde çok fabrikalar kuruldu. Ben de diyorum Mustafa Kemal Atatürk gerçekten çok bir saniye çok fabrikalar kurdu.
Şu anda da satıldı.
Şimdi satıldı. Madem ki Mustafa Kemal Atatürk bu ülkede çok fabrika açtı. Gerçekten de açtı, evet. İsmet İnönü bu ülkede fabrikalar kurdu. Şimdi madem ki o zaman vatanseverler, neden siz Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı fabrikalarda yönetici, üretici, ustabaşı, yardımcı, katma değerci olarak çalışmadınız da Avrupa gidip Avrupalılar tuvaletleri temizleme tercih ettiniz. Kendi ülkenizde çalışsaydınız ya, madem ki çok fabrika vardı, neden gittiniz arkadaşım?
onu de öyle bir dakika Hikmet dayı. Öyle demeyeceksin.
Bir dakika, neden gittiniz?
Diyeceksin ki Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu fabrikalar Tayyip Erdoğan niye sattı diyeceksin.
Madem ki açtı fabrikalarda niye çalışmadınız? Madem ki sen Atatürkçüsün, orada çalışsana.
Öyle diyeceksin. Bu iktidar niye sattı diyeceksin.
İşte böyle provoke ederler.
Provokatör değil, sen yanlış Sen ezbere konuşuyorsun.
Gel bak bak Gel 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 burada konuş.
Gel abla gel.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizin için ekonomi nasıl şu anda?
İngilizlerin tabiriyle abla ekonomi very bad. Ekonomiden memnun olan var mı burada, söylesinler. Sen memnunsun, tamam.
Memnun olanlar var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben memnun değilim ablacığım ya. Yanlış anlama, 1 dolar 32,5 TL olmuş. Kiralar 20-25 bin liradan başlıyor. Asgari ücret 17.002 TL. Bugün 17.000 TL iki tane öğrencinin aylık masrafına yetmiyor. Asgari ücret sadece. Kirayı nasıl ödeyecek? Faturayı nasıl ödeyecek bu adam? Bu adam tamam kılık kıyafetini nasıl alacak? Geçim nasıl sağlayacak ya ekonomiyle? Bu asgari ücretle nasıl geçimini sağlayacak?
Peki bir genç olarak en çok neyde hissediyorsun ekonominin kötü oluşunu, öyle değerlendiriyorsun çünkü. En çok mesela...
Alım gücü çok çok düştü abla. Çok çok düştü. Ya ben 200 lira pul niyetine düşmüş yani 20 TL'nin değerine düştü. 200 lirayla burada gidip bir yere oturup bir şey içip bir şey yiyemezsin. Ya oturup bir kişi bir öğün yemek yese 200 liradan fazla geliyor ya. En basit böyle örnek vereyim ben sana.
Peki şöyle bir açıklama da var. Bize bir tarih verildi ve plan hazır denildi.
Evet.
2026 yılında enflasyon tek haneye düşecekmiş.
Bunu kim söyledi?
Sence düşer mi?
Kim söyledi bunu?
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce de öyle söylüyordu. 2023'te diyor havaya uçuracaktık diyordu. 10 yıldır, 15 yıldır böyle söylüyorlardı. Açın doğal gazları, açın gazları diyorlardı. Kazacağız diyorlardı. Bütün toprak altı madenlerimizi çıkaracağız diyorlardı. Bunlara güven olmaz abla. Bunlar affedersin var ya, insanlara eşek niyetinde kullanıyorlar. Eşek yerine koyuyorlar. Yıllardır böyle kandırıyorlar. Onlara kananlara da Allah akıl fikir versin. Yani o ülkenin kurtuluşu, ben böyle söyleyeyim. Tek bir adam varsa herkes bu adamın etrafına kenetlenmesi lazım. Ekrem İmamoğlu'nun etrafına kenetlenmesi lazım. Başka kimse yok. Bu halkı refaha, bu ülkeyi refaha çıkaracak tek adam varsa Ekrem İmamoğlu'dur. Başka kimse yok. O kadar. Rica ederim.
Nereden geliyorsunuz? Elleriniz çok dolu.
İşte alışverişten.
Nasıl peki alışveriş? Buradaki ekonomik durum nasıl? Neler harcadık?
Ya biz bunları satmak için alıyoruz. Toptancıyız daha ziyade. Ekonomimiz, evet, mesleğimiz bu.
Mesleğiniz bu. Peki mutlu musunuz efendim? Nasıl kazanıyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Mutlu muyuz? Değiliz. Yani bir şeye mesela şurada her şey dolarla satıyorlar artık. Yani Türk lirası yok şu anda piyasada.
Ne kadar harcadınız? Neler aldınız bu arada?
10 bin liradan fazladır herhalde. 10 bin liradan Türk lirası olarak değil yani. Artık esnaf dolar üzerinden çalışıyor. Niye? Artık sürekli etiket değiştirmekten bıkmışlar. Sürekli dolarla. Etiketler dolarla. Kağıdı ver. Misal. Misal kağıt versene şeyde.
Ne kağıdı?
Şeyin kağıdını ya. Bu mercandan aldığımız. Bir saniye.
Bekliyoruz.
Ha şu. Bak.
Aldığımız taşlar. Hepsi şunlar dolar. Görüyor musun?
Doların üstüne yine.
Aynen öyle, dolar. Türk lirası yok artık.
Evet, evet. Peki siz nasıl kâr edeceksiniz? Nasıl satacaksınız bunları? Mesela sizi bu memnun ediyor mu? Mesela şu an aldınız, bir emek harcıyorsunuz, gidiyorsunuz, buraya geliyorsunuz.
Ya mecbur.
Bunun yolu var, şeyi var.
Başka eşim sanatçı kendisi.
Hı hı.
Sanat yapıyor yani üzerine taşların üzerine resim yapıyor. Öyle satıyoruz. Ama mesela bir şey bir senedir aynı fiyat. Aldığımız fiyat artıyor ama sattığımız fiyat artmıyor.
Artmıyor.
Çünkü insanların alım gücü azaldı.
Hı hı.
Durum bu.
Evet, şöyle 2026 yılında enflasyon tek haneli rakamlara düşecekmiş. Sizce bu 2 sene içinde olabilir mi? Ve nasıl olabilir? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çıkartan nasıl çıkarsa düşürür herhalde. Yani 2018'de %15'ti. Şu anda %90 diyorlar, 60 diyorlar da benim enflasyonum o değil yani.
Sizin kaç efendim enflasyon?
Mesela şöyle mesela geçen sene telefonumun taahhüdünü 136 liraya yaptım.
Kaçta hissediyorsunuz?
Aynı şu anda aynı taahhüt 390 pardon 345 lira. Aynı taahhüt. 136 liraya yaptığım taahhüt şu anda şey arıyor, Türk Telekom arıyor. 345 lira diyor. Enflasyon %45 mi? Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Efendim merhabalar. Peynirlere bakıyoruz. Alacak mıyız?
Bizim dükkan arkadaşımız yeri, ben almayacağım.
Almayacak. Peki nasılsınız?
Almayacağım, almayacağım.
Emekli misiniz?
Teşekkür ederim. Emekliyim, emekliyim. Evet, evet.
Peki durumlar nasıl sizin hayatınızda ekonomik olarak?
Vallahi çok zor diyebiliriz yani. Çünkü görüntü itibariyle her şey ortada zaten. Yani her şeyi rahat yiyip içemiyoruz yani, öyle diyelim yani.
Peki emeklisiniz. Çalışıyor musunuz şu an?
Şu anda çalışmıyorum. Dükkanım kapandı.
Neden kapandı?
Kirada anlaşamadık. Kira olayından ben Taksim'de kırtasiyeciydim zaten. Taksim İstiklal'de. Kira arttırınca inatlaşma oldu.
Kirayı mı arttırdılar? Kaçtan kaça çıktı?
Sallıyorum 3 liradan birdenbire 10 lira oldu. Bir de dükkanı 30 senelik esnaftık biz orada. Dükkanı kapandı öyle yani. Kapatayım.
Peki şu an ne yapacaksınız? Tekrar girecek misiniz bu işe?
Ya giremem artık. Çünkü bu saatten sonra kira 20'ye de razıyım. Çünkü kiralar şimdi 30 versem gene tutamıyorum orayı. Öyle bir denklem eksikliği var yani toplumda yani.
Peki emekli maaşınızdan memnun musunuz diyeceğim ama sanırım memnun değilsiniz.
Ha, memnun değilim. Memnun olan bir insan varsa sizce bence asgari ücretten zaten bundan birkaç sene evvel asgari ücretle emekli maaşını denk getirdiği zaman emekli maaşı daha fazlaydı asgari ücretten.
Ne kadar olmalı sizce?
Şimdi asgari ücret emekli ikiye katladı. Öyle bir denklem bozukluğu var yani. Herkesin müzdarip olduğu bir konu bu zaten.
Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. MHP Aksaray milletvekili şöyle bir açıklama yaptı geçenlerde. Emekliler her şeyi devletten bekliyor.
Evet.
Simit satsınlar dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Emekliler her şeyi devletten bekliyor. Ama şu işin tarafı emekli, Türkiye'de çok fazla emekli var gibime geliyor ya. 17 milyon emekli var. Bu Avrupa'da bilmiyorum nasıl olduğunu bilmiyorum da bana bu çok ters geliyor. Bu EYT durumu da biraz şey yaptı, etkiledi. Bizim alacağımız maaşı da etkiledi gibime geliyor EYT olayı. Yani biraz seçim propagandası oldu gibime geliyor. Yani ben şahsen EYT'leri biraz sisteme çektiler ama istemezdim şahsen. Biz onların şeyini çekiyoruz gibime geliyor. Öyle bir şey var. İyi günler. Ben teşekkür ederim. İyi günler.